Arkadaşlar selam, ben Eser. Bugün kahramanımız tek atış prensesi Lesley. Bakalım arkadaşlar tek atışlarla kill alabilecek miyiz, alamayacak mıyız?
One shot, one kill.
Hepinize iyi seyirler dilerim. Karşımızda Mia var.
Come a little closer.
Mia. Şöyle bir dürtelim arkadaşlar. Güzel. Canın yarısını aldık. Dürteceğiz arkadaşlar başta. Biraz canını eksilttikten sonra almaya çalışacağız. Başka türlü Mia ile baş edemeyiz. Özellikle ilk seviyelerde ben ondan daha güçlüyüm. Neredesin Mia? Aha, oradasın demek.
I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Şimdi bu geri gider. Bak. Durmuş yerinde arkadaşlar, çıkmıyor.
Focus.
<laughs> Umarım ben alırım bunu. Çok uğraştım çünkü. Güzel. Bende kaldı. Mia beni sal. Pasifim gelince şimdi gösteririm ben sana.
No one's ever been too far.
Hadi pasif. Hadi pasif geldi. Arkadaşlar bakın şimdi canının yarısını alacağım yine. Önce pasif. Sonra birinci skill. Aha gitti canının yarısı. Yalnız minyonları kaçırıyoruz. Gerçekten uğraşacak mı benimle?
Bang.
Gerçekten mi Mia? Mia gerçekten mi? Lan Mia! <laughs> Arkadaşlar ışılan birincisi izleyin.
One shot, one kill.
İzleyin güzel. <laughs> İyi oldu bu. Hemen şu minyonları itip base'e gideceğim.
Crosshairs lock you down.
Oyunun başında ben çok tehlikeliyim Mia'ya göre. Oyun sonunda da arkadaşlar ben onun arkasından dolanıp tek atarsam tek atma şansım var.
Death kisses you on the forehead.
Ama eğer Mia'ya ultiye basıp ilham basarsa ona karşı şansımız yok.
Time for a refill.
O yüzden başlangıçta ezebildiğimiz kadar ezeceğiz. Canımızı fullledik. Tekrar aynı koridora gidiyoruz.
One shot, one kill.
Mia'yı bekleyeceğiz. Oh ne güzel fight var ya aşağıda. Normalde arkadaşlar altın koridorunda fight olur. Hel bekle. Hel bekle.
Where did Harley go?
Bekle Hel.
Haven't seen him for a while.
Ulan oğlum bekle ya. Asist alaydık ya. Beklesene ya Hel. Ah ulan ah. Of.
Eye on the target.
Neyse bir helal da yazık üzülmesin diye. Arkadaşlar ama yaptığı bencillikti yani. Bekleseydi en azından bir kere vursaydım asist alırdım ben. Hadi kill almak istemiyorum ama asist alsaydık iyi olurdu.
One shot, one kill.
Gel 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 şu kulenin altına alalım. Geldi yine ya.
I admire their courage to take my bullet.
Mia. Arkadaşlar ara ara ultimeye basacağım. Düşman var mı yok mu sezmek için. Lesley oynadığı zaman siz de aynısını yapın.
One shot, one kill.
Bak çalıya girdi. Bu niye çalıya girdi? Aha arkadaşlar bak karşı sub geldi buraya. Demek boşuna girmemiş oraya. Beni tuzağa çekmeye çalıştılar ama başaramadılar. Al o zaman sana. Çok hasar veremiyoruz ama olsun. Şöyle iki item bitirmem gerekiyor arkadaşlar hasar vermem için.
Nice try.
Ondan sonra düşmanlar korksunlar benden. Bak yine burada.
One shot, one kill.
Yaklaşamam ki şimdi ikinci skill'i beni stunlarsa sıkıntı olur benim için. Acaba gitti mi bu sup? En iyisi soldan bir dürtmek.
Enemy in range.
Güzel.
And you are too. One shot, one kill.
Tamam ortaya gitmiş. Şöyle bir tane daha. Mia.
Target on the move. One shot, one kill.
Aha geliyor bana doğru arkadaşlar. Bak bak lan seni seni seni.
Nowhere to run.
Oğlum benimle uğraşma git. Al o zaman sana. Güzel kaçtık. O stun'ı yeseydim sıkıntı olurdu benim için.
Dead before they knew me.
Xborg. Dalın lan gençler. Çok kalabalığız dal. Bunu aldık güzel. Of onu da onu da onu da hepsini hepsini hepsini. İyi oldu bu. Hanzo mu geldi? Abi bu tehlike. <laughs> Allah'tan bana saldırmadı arkadaşlar.
Better gear, better aim.
Kesin alırdı beni. Güzel. Hanzo'yu da kesti bizim Helcurt. Şu minyonları itersen var ya kulenin altının hepsini alırım. Hadi Lesley, hadi Lesley. Çok yavaş vuruyorsun ya. Güzel. Arkadaşlar şimdi kulenin altının hırsına geçeceğim. Oh oh 66, 79, 91, 104.
This would help. Loyalty is my best spotting scope.
Az kaldı. Gelme mi ya? Biraz daha. Biraz daha. Güzel. 304 altın aldık arkadaşlar.
One shot, one kill.
<laughs> İyi oldu bu.
Solo kill!
Mia neredesin?
Not one shot wasted. Target locked.
Kimse yok. Bak yine burada. Yine saklanmış arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Görüyorsunuz bak. İkidir bana tuzak kurmaya çalışıyorlar.
One shot, one kill.
Alamadık ya. Mia da oradaymış. Saklanmışlar. Karşı su buradan gitmeden sağa doğru gitmeyeceğim. Al o zaman sana. Mia of güzel ya. Nasıl bir hasardır ya bu böyle.
One shot, one kill.
Al o zaman bir tane daha. Gel. Gel kapışalım. Hay senin. Oha. Arkadaşlar o nasıl bir hasardı?
My rifle.
Ne oldu bana öyle? Ya o kadar öndeydim. Gittim Mia'ya öldüm. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Telafi ederiz bunu. Alın kaplumbağayı. Alın alın alın.
I am neither the hungry wolf nor the sacrificial lamb.
Al o zaman. Ah be. Arkadaşlar yine asist alamadım ya.
Nowhere to run.
Yemin ediyorum psikolojim bozuldu benim ya bu Helcurt yüzünden. Güzel.
Eye on the target. One shot, one kill.
Şu kuleyi açalım hazır mı yokken.
One shot, one kill.
Kuleyi açıp artık ondan sonra takım arkadaşlarıyla birlikte hareket edeceğim. Evet açtık kuleyi arkadaşlar. Burada işimiz bitti bizim.
One shot, one kill.
Neyse bari buraya kadar gelmişiz. Şu minyonları da alalım.
X-Borg gel. Orta koridorda fight var.
Loyalty is my best spotting scope.
Gençler bence maç şu an bak yine saklanmış seni pislik ya. Of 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 of.
Enemy in range.
Herkes burada. Ulan yine asist alamadım ya.
Superb AoE.
Ama seni alacağım ya. Oh be, rahatladım sonunda.
Better gear, better aim.
Arkadaşlar 3-4 tane asist kaçırdım ya. Tam ben atış atıyorum. İşte Lesley'nin sıkıntısı bu.
Shush.
Tam ben atış atıyorum. Helcurt geliyor, bir ikinci skill'e basıyor. Hepsi pert. Aha Hanzo geliyor. Hanzo sal beni. Hanzo sal.
Crosshairs lock you down.
Al o zaman oğlum al.
Target locked.
Of yine mi yine mi yine mi? Bende kalır mı? Güzel. Bende kalmadı ama olsun. Ulan oğlum seni. Of ya. <laughs> Ulan yine Mia'ya oldu.
No one outruns my shot.
<laughs> Arkadaşlar tek atış tek kill. Lesley'nin dediği gibi one shot one kill. Hanzo yapma. Kral bana değil. Bana değil ya. Ulan Hanzo. Yine geliyorum, yine Mia'yı keseceğim şimdi. Arkadaşlar zaten bir tek gücüm Mia'ya yetiyor. <laughs> Ulti mesafesinde değiller. Al o zaman. Of güzel. Kanka sen beni sal.
One down.
Al o zaman sana da. Arkadaşlar üstte manyak gibi minyon var. Hemen oraya gideceğim. Güzel gold var orada. Oh oh oh.
Where did Harley go?
Şimdi yenileri de gelir.
Haven't seen him for a while.
Oo, yeni minyonlar da geldiler. Güzel. İyi para topladık burada.
One shot, one kill. No one's ever been too far.
Geliyorum gençler, geliyorum, az sabır. Bak bak bak. Yine Hanzo pisliği.
I admire their courage to take my glory.
Öldürdüler. Arkadaşlar <laughs> ultimi atış edemeden öldürdüm. Bilmiyorum bu maçta ne oldu bana böyle ya. Bizim takım arkadaşlar o kadar aç ki. Al o zaman sana. Bir tane daha. Of. Nasıl hasar verdim ya Mia'ya öyle. <laughs> Arkadaşlar birazdan Mia'ya tek atacağım. Aha geldi yine.
Dead before they knew me.
Abi bu beni alır. Fiskem de yok, kurtulamam bundan.
Mia. Ulan, ulan Mia.
Killing spree.
Bende kalırsın sen. Bende kalırsın güzel.
No one outruns my shot.
Bu sefer ultimle aldım ama olsun. Akıllı ol akıllı. Eudora akıllı ol. Gençler bu benden kaçamayacak. Gerekirse fiskemi harcayacağım ya. Evet şimdi beni kim kurtaracak?
One down.
Initiate retreat.
Şimdi beni kim kurtaracak? <laughs> Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Öleceğimi biliyordum ama <laughs> en azından kill alırım dedim. Aldım da. Bizimkiler Lord alıyorlar. Şöyle bir desteğe gidelim. Artık bu maçı uzatmamamız gerekiyor.
Come a little closer.
Uzatırsak Mia kasarsa çünkü sıkıntı olacak. Güzel.
This would help.
Yine Hanzo manyağı geldi ya.
Nowhere to run.
Allah sen burada mısın sen?
Target clear.
Güzel. Güzel. Hanzo'yu kestik. Oo 3 kişi kestik. Arkadaşlar bu maç bitti sanki. Lord geliyor. Aha. Eudora al o zaman sana. Hadi beze git hemen. Lord gelmeden git. O canla kalma yazık olur sana.
Loyalty is my best spotting scope.
Request backup. Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Gençler kimi kime vurduğu belli olmayan fightlar. Güzel.
No one outruns my shot.
Of of. <coughs> Arkadaşlar Mia'ya tek attım. Canı neredeyse fulldü ya. Ulan Hanzo yine mi bana ya? Allah'ın cezası. Gençler bitirin lan. Hadi Xborg. Ana kuleye vur işte bu kadar. Ulan Hanzo başımın belası oldu arkadaşlar. Maçın başından beri hep ona öldüm ya. Bir kere Mia'ya 3 defa ona öldüm.
Victory!
Sniper ready. Give.
9.1 kötü değil arkadaşlar. Elimizden geleni yaptık. Sicilyon. Teşekkür ederim Sicilyon beğenin için. MVP'miz o olmuş. 2 tane beğeni aldık. Kötü değil. Değerli dostlarım beğeni atmayı unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.